Merhaba arkadaşlar. Bugün bir soruya cevap olarak video hazırlıyoruz. Soru şu: Astral seyahat yapmayı öğrenebilir miyim? Bir takipçimiz bana bu soruyu sordu. Arkadaşlar, astral seyahati herkes yapabilir. Hiç kimsenin tek elinde değildir. Bir insanın yaptığını diğer insanların tamamı yapabilir. Tabii ki bu sadece bir fark vardır. Zihinsel engelli olmadığı müddetçe normal aklını kullanabilen, öğrenebilme becerisi olan herkes bunu yapabilir. Bunun için e, hiçbir e, engel yoktur. Ancak dikkat edilmesi gereken durumlar vardır. Dikkat edilmesi gereken durumlar nedir? Ee, arkadaşlar, uyuşturucu kullanarak ya da ruh beden bağını zayıflatacak ilaçlar kullanarak kesinlikle buna yeltenmeyin, buna yaklaşmayın. Hiçbir e, surette biz bunu tavsiye etmiyoruz. Kesinlikle e, bu şekilde bir yol denemeyin. Ha, nasıl yapabilirsiniz? Bunu veren, kursunu veren kişiler vardır. Ben onları bilmiyorum. Ben kendim böyle bir kurs vesaire herhangi bir şey vermiyorum. Ben e, küçüklüğümden beri bir doğal yetenek olarak zaman zaman astral seyahate çıkarım. Ba- e, başka yerlere giderim. Örneğin e, ilerideki videolarda da paylaşacağım gibi uçan dairelere de girdim. Orada da bulundum. Ee, şey yaptım. Bu benzer olayları ben kendim doğal olarak yapıyorum. Herhangi bir özel çalışmayla yapmadım. Ama sizler özel bir çalışmayla bunu başarabilirsiniz. Ee, örneğin e, şunu size önerebilirim. Eğer bunu yapmak istiyorsanız e, düz bir yere uzanın ve gözlerinizi kapatın ve yavaş yavaş beden dışına yükseldiğinizi düşünün. Bunu yavaş yavaş e, birkaç kez defalarca yapın. Bazen bir ay, bazen iki ay, bazen üç yıl, bazen beş yıl sürebilir. Bu e, zaman ister. Ve ilk e, böyle diyelim ki vücudunuzda bir çekilme hissedersiniz ve yavaş yavaş çıktığınızı hissedersiniz. Çıktığınız an sakın uzak bir yere gitmeyin. Sadece bulunduğunuz odada durun. Orada bulunduğunuz odanın içinde durun. Sonra bedeninize girmek istediğinizi düşünün ve bedene girin. Bunun gibi birçok alıştırma yaptıktan sonra evinizin içinde dolaşın. Evinizin içinde de birçok alıştırma yaptıktan sonra arkadaşlar evinizin dışına çıkın. Evinizin bulunduğu sokakta gezerek ya bunu yapabilirsiniz. Sonra tekrar bedene girin. Bu e, çalışmaları yaptıktan ve bu beceriyi elde ettikten sonra başka yerlere, başka boyutlara da gidebilirsiniz. Tehlikeleri var diyorlar arkadaşlar.
Tehlikesi yoktur ama istemediğiniz e, bir varlıkla karşılaştığınızda reddedin. O e, şey yapın, yanına e, yanınıza yaklaştırmayın. Şimdi e, bunu bilen bilmeyen birçok insan, insanları korkutarak yok şu tehlikelidir, yok şunu yapmayın, yok bunu yapmayın. Arkadaşlar, ölüm sonrasında biz bedenle, bedenimiz toprağa gittikten sonra ruhumuz geldiği yere gidecektir. Yani ister istemez ölüm sonrası zaten astralle, yani ruhla baş, kendimiz ruh olarak kendimizle baş başa kalacağız ve rehber varlıklarla bir yerlere gideceğiz. Bunlar farklı konular. Şimdi karıştırmak istemiyorum. Ama söylemek istediğim, nasıl ki e, matematiği öğreniyorsanız bunu da öğrenebilirsiniz. Bu öğrenilebilir. Yalnız şunu uyarmak istiyorum. Eğer siz bunu öğreten kurslara giderseniz lütfen fahiş fiyat veren e, kurslara gitmeyin. Bu bir. İkincisi, size biri bir şey öğretiyor diye lütfen ona köle olmayın. Kendinizi ona köleleştirmeyin. Hiçbir zaman kendi iradenizi bir başkasına e, teslim etmeyin. Kendi özgür iradenizi koruyarak ne yapıyorsanız yapın. Benim size bu önerimdir. E, yani herhangi bir şey değildir. Ben böyle yapıyorum. Ve e, şimdi <clears throat> beni takip ettiğiniz için de size açık açık bunları söylüyorum. Ha, e, e, bir de başta da söylediğimiz gibi lütfen e, hiç kimseye inanıp da ruh beden bağını gevşetecek herhangi bir e, maddeden uzak durun. Çünkü bu işler bu şekilde olmaz. Neden olmaz? Çünkü ruh ve beden bağlantısı zayıflatıcı bir durumla karşılaştığınızda istenmeyen kötü olaylar olur. İstenmeyen kötü olaylar nedir? Başka varlıklar sizi kontrol altına alır ve kendilerine aracı ederek, yani bir musallat olayı, e, tasallut olayı gerçekleşir. Bir başka varlığın bir varlığı kontrol altına alması ve kendini o varlıkta ifade etmesi, arzularını, isteklerini onu e, onu kullanarak gerçekleştirmesi. Bunlar ileride e, bunların hepsine değineceğiz. Bu kanal şu an oluşum sürecinde olduğu için arkadaşlar bazılarının detayına fazla inmiyoruz. E, her şey için teşekkür ederim. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.